Evet, deneyelim. Tam kahve gelmedi. Hafif. Güzel. Evet, İtalya'dan gelen kahveyi denedim. Çekirdeği de bu arada hiç tattınız mı bilmiyorum ama çekirdek yemek de, kahve çekirdeği yemek de güzel. Özellikle böyle hafifse, çok acı değilse ben seviyorum yani. Biraz da açlığı kesiyor, biliyor musunuz? Arada böyle bir iki tane deneyin bakalım. Açlığınızı kesecek mi? Ben de biraz işe yarıyor. Her ne kadar son dönemde ben kilo almış olsam da şunun sesini kısayım. İnşallah sesim gelmiştir. Yaz geldi, veririz ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Kahvemizi yaptık. Benim günüm, arada başka videolarımı da ekleyeceğim. Kedilerimle beraber ofiste. Şu anda hatta göstereyim şöyle minnoşumu. Evet, gördüğünüz gibi Ponçik'le beraber ve diğer sokak hayvanlarımla beraber geçiyor genellikle işim haricinde. Yaza bomba gibi hazırız. İnşallah yazımız güzel geçer. Daha denize gidemedik ama işlerimizi güçlerimizi ayarladıktan sonra onu da yaparız. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. İstanbul'da şehir içindeyseniz bile muhakkak bir sahil kenarına şöyle bir hafif serinlikte gidin. Biraz kafanızı dinleyin, biraz yürüyün ama sakın bu kadar sıcakta, tam öğlen sıcağında çıkmayın tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın.